Hayırlı akşamlar değerli okurlar. 5. Bölüm. İyi Kalpli Vezir. Zevzen padişahının cömert ruhlu, iyi kalpli bir veziri vardı. Yüz yüzeyken herkese riayet ettiği gibi arkalarından da iyiliklerini söylerdi. Nasılsa bir hareketi padişahın hoşuna gitmedi. Hükümdar mallarının müsaaderesini ve kendisine ceza verilmesini emretti. Padişahın çavuşları onun geçmişteki iyiliklerini biliyor, bunlar için minnet duyuyorlardı. Bu yüzden cezasına memur bulundukları müddetçe kendisine tatlılıkla, lütufla muamele ediyorlar, sertliği, itabı ona layık görmüyorlardı. Eğer düşmanla barış istiyorsan, o senin arkandan kötü söyledikçe sen yüzüne karşı onu takdir et. Zararlı adamın ağzından bir gün senin lafın da geçecektir. Eğer bu lafın acı olmasını istemiyorsan, onun ağzını tatlılandır. Vezir padişahın emrettiği şeylerden bir kısmını ödeyebildi. Geri kalanlar için zindana girdi. Bir gün komşu memleketlerin hükümdarlarından biri ona, o memleketin padişahları öyle bir büyüğün kıymetini bilmemişler ve kendisine riayetsizlik etmişler. Tanrı sonunu hayırlı kılsın, eğer mübarek hatırları bizim tarafımıza meylederse, gönüllerini hoş etme hususunda ne lazımsa tamamen yapılacaktır. Çünkü bu memleketin ileri gelenleri kendisini görmekle iftihar edeceklerdir ve hepsi bu sözlerin cevabını beklemektedir diye gizlice bir mektup gönderdi. Vezir bunu alınca tehlikeden çekindi. Kağıdın arkasına uygun bulduğu şekilde kısa bir cevap yazdı, yolladı. Padişahın adamlarından biri hadiseden haberdar oldu ve hapsini emrettiğin filan yakın memleketlerin hükümdarlarıyla mektuplaşıyor diyerek durumu padişaha bildirdi. Padişah öfkelendi. Bu meselenin meydana çıkarılmasını emretti. Haberi götüren adamı yakaladılar ve mektubu okudular. Şunlar yazılıydı. Büyüklerin hüsnü zannı bu naçizin meziyetlerinden daha fazladır. Ancak emrettiklerini kabul şerefine kullarının ulaşması mümkün değildir. Çünkü bu hanedanın nimetiyle beslenmişim. İnsan biraz gönül değişmesiyle kendi veli nimetine vefasızlık edemez. Nasıl ki her an sana lütufkar olan kişi bu uzun zamanda bir defa sitem ettiyse onu hoş gör demişler. Vezirin hakseverliği padişaha hoş geldi. Ona ihsanda bulundu, hilat verdi. Hata ettim. Günahın yokken seni incittim diye özür diledi. Vezir, efendimiz diye cevap verdi. Bendeniz bu işte sizin bir günahınızı görmüyorum. Belki Allah'ın takdiri kulunuzun biraz sıkıntı çekmesi merkezindeydi.
Öyle olunca bunun sizden gelmesi daha iyidir. Çünkü kulunuzda geçmiş nimetleriniz var. Sizin minnetinizi taşıyorum. Nitekim bilgeler şöyle demişler. Sana halktan zarar gelince üzülme. Rahat da mihnet de halktan değildir. Düşmanın düşmanlığını, dostun dostluğunu Allah'tan bil. Çünkü her ikisinin gönlü onun elinde. Ok her ne kadar yaydan çıkarsa da akıllılar bunu atandan bilirler. Kulların dereceleri. Arap padişahlarından biri divan erkanına emir verdi. Filanın maaşını aldığının 2 katı yapınız. Çünkü saraya devam ediyor, emre amade bulunuyor. Öbür hizmetçilerse eğlenceyle, oyunla meşguller. Hizmetin ifasında ihmalkar davranıyorlar. Bir gönül eri bunu işitti, dedi ki, Yüce ve Ulu Allah'ın dergahında da kulların dereceleri böyle yükselir. Padişah 2 sabah hizmetine gelen kişiye 3. gün mutlaka lütufla bakar. Samimiyetle ibadet edenler de Allah kapısından yoksun dönmeyeceklerini umarlar. Büyüklük buyruğu kabulle olur, buyruğu terk etmek mahrumluk getirir. Kimde doğruların siması varsa hizmet eşiğinden başını çekmez. Gönül dumanı. Bir zalime anlatırlar. Zorla fakirlerin odununu alır, yüksek fiyatta zenginlere verirdi. Bir gün yanından bir gönül eri geçti. Dedi ki, yılan mısın sen? Kimi görsen sokuyorsun. Yahut baykuş musun? Nereye konsan yıkıyorsun. Ama bize çok çok geçen bu zorun, gaybı bilen Allah'a geçmeyecektir. Sen yer halkına zorbalık etme de göklere bir dua yücelmesin. Zalim bu sözden kırıldı. Dervişe surat astı. Bir iltifatta bulunmadı. Gururu yüzünden günaha girdi. Nihayet bir gece mutfağından odun ambarına ateş sıçradı. Bütün emlaki yandı. Onu yumuşacık yataktan alıp sıcak külün üstüne attı. Nasılsa aynı gönül eri oradan geçiyordu. Zalimin kendi dostlarına, bilmiyorum konağıma bu ateş nereden düştü deyip durmakta olduğunu işitti. Cevap verdi. Yoksulların gönül dumanından. Yaralı gönüllerin dumanından sakın. Çünkü gönül yarası er geç uç verir. Elinde oldukça bir gönül kırma, bir ah bir cihanı perişan eder. Kayhusrev'in tacına şunlar yazılmıştı. Yeryüzünde yürüyenler yıllarca ve ömürlerce başımızın üstünden geçecekler. Saltanat elden ele bize kadar geldiyse de başka ellere de öyle gidecek.
İhtiyar Pehlivan. Adamın biri pehlivanlık sanatında başa çıkmıştı. Bu ilimde 360 tane makbul oyun biliyor ve her gün bir çeşit oyunla güreşiyordu. Nasılsa kalbinin köşesinde öğrencilerinden birinin güzelliğine karşı bir meyil uyanmıştı. Ona oyunlarının 359 tanesini öğretti. Ancak kalan bir tek oyunu öğretmekten çekiniyordu. Çocuk sanat ve kuvvette son dereceyi buldu. Ona kimsenin karşı koymasına imkan yoktu. O kadar ki sultanın önünde bile üstadımın üstünlüğü, yaşlı oluşu ve beni yetiştirmiş bulunması sebebiyledir. Yoksa kuvvetçe ben ondan aşağı değilim ve sanatta da onunla beraberim demişti. Onun böyle terbiye dışına çıkması sultanın hoşuna gitmedi. Güreşmelerini emretti. Geniş bir yer tayin ettiler. Devletin büyükleri ve memleketin belli başlı adamları orada toplandılar. Delikanlı kükremiş bir fil gibi ortaya çıktı. Öyle bir heybeti vardı ki eğer demirden bir dağ da olsa yerinden koparırdı. Üstad delikanlının kuvvetçe kendisinden üstün olduğunu anladı. Gizli tuttuğu o garip oyunla ona yanaştı. Delikanlı bu oyunu savmayı bilemedi. Üstad iki eliyle onu yerden aldı, başının üstüne kaldırdı ve yere vurdu. Halktan bir çığlık yükseldi. Padişah emretti, üstada hilat giydirdiler, hediyeler verdiler. Delikanlıya da kendini yetiştirenle boy ölçüşmeye kalktın, onu da başaramadın diye azarlayıp kınadılar. Delikanlı padişaha, "Efendimiz" dedi, "üstadım bana kuvvetle ve zorla üstün gelmedi. Ancak güreş fenninde benden hep esirgediği bir incelik kalmıştı ki beni bugün o oyunla yendi." Üstad cevap verdi. "Ben de bu oyunu böyle bir gün için saklıyordum. Çünkü bilgeler dostuna sana düşmanlık edebilecek kadar kuvvet verme demişler. Kendi yetiştirdiğinden cefa gören bir adamın ne söylediğini işitmedin mi? Demiş ki ya alemde zaten vefa yok imiş yahut şu zamanda herkes vefasız imiş. Kimse yoktur ki ok atma ilmini benden öğrensin de sonunda beni nişan almasın." Mücerret Derviş. Mücerret yaşayan bir derviş bir sahra köşesinde oturuyordu. Yanından bir padişah geçti. Derviş, kanaat mülkünün feragat makamında bulunuyordu. Oradan başını kaldırıp hükümdara iltifat etmedi. Padişah da saltanatın verdiği azamet dolayısıyla öfkelendi. Zaten bu hırkalılar taifesi hayvan gibidir. Ehliyet ve insanlık nedir bilmezler diye söylendi.
Vezir dedi ki, derviş, yeryüzünün padişahı yanından geçti. Niçin saygı göstermedin? Terbiyenin icabını neden yerine getirmedin? Derviş cevap verdi. Padişaha söyle de kim kendisinden nimet umuyorsa saygıyı ondan beklesin. Şunu da bilesin ki padişahlar halkın korunması içindir. Halk padişaha boyun eğmek için değildir. Her ne kadar nimet onun devlet kudretiyle elde edilirse de padişah yoksulun koruyucusudur. Koyun çoban için değildir. Belki çoban onun hizmeti içindir. Bugün bakarsın biri muradına ermiş, öbürünün didinmeden kalbi yaralı. Birkaç günceğiz bekle bakalım, toprak o hayaller kuran başın beynini yesin. Yazılan kader gelip çatınca şahlık kölelik farkı kaybolur. Bir kimse ölünün toprağını açsa zengin mi fakir mi ayırt edemez. Padişah dervişin sözünü kuvvetli buldu. Benden bir şey iste dedi. Derviş cevap verdi. Bir daha beni rahatsız etmemeni istiyorum dedi. Padişah, o halde bana bir öğüt ver deyince derviş şunu söyledi. Şimdi elinde nimet varken düşün, bu devlette, saltanatta elden ele geçip gidecektir.